Şimdi garipçilerin edebiyatımızda önemli bir yeri var. Çünkü edebiyatımızda önemli bir yenilik getirecekler. Bunlar üç kişi: Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horoz. Biz bunlara omocular diye aklımızda tutalım. Omo diye. Ee, bazen işimize yarıyor bu. Ve bunlar bin dokuz yüz kırklı yıllarda, bin dokuz yüz kırk, bak bunlar bin dokuz yüz kırktan önce değil bunlar, ee, ortak bir kitap çıkartıyorlar. Bu çıkarttıkları ortak kitabın adına da Garip adını veriyorlar. Ve bu kitaptan dolayı da Garipçiler olarak anılıyor. Başta bunu bilmemiz lazım. Yani üç kişi bin dokuz yüz kırktan sonra ortaya çıktıklarını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bu üç şair şiirde sürüp gitmekte olan aşırı duygusallığa. Demek ki şiirdeki duygusallığa, şairaneli, şairanelik dediğimiz kafiye, işte redif, ölçü, söz sanatları, mecazlı ifadeler, basma kalıp söyleyişlere, o kalıp ifadeler var, benzetmelere baş kaldıran şair. O zaman şiiri şiir yapan bütün özelliklere garipçiler baş kaldırmışlar. Yani şiirde duygusallığı reddedecekler. Şairanelik, şairanelik söyleyişini reddedecekler. Ee, işte kalıp benzetmeleri reddedecekler. O zaman şiirde bir şey kalmayacak. Ne olacak? Şiiri basitleştirecekler. Basit şiir yazacaklar diyeceğiz o zaman. Garip adında bir kitapta topladılar. Evet, bundan sonra başta böyle bir şiirle ortaya çıkınca başta tepkiyle karşılandı. Ama şiirlerine espriyi, ironiyi çok iyi yerleştirdikleri için bir süre sonra insanların yüzünü güldürdükleri için çekici hale geldiler. Evet. Şiirde her türlü kurala ve belli kalıplara karşı çıktılar. Çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şiirde ölçü, kafiye, ahenk unsurlarını kullanmadı. O zaman şiir tamamıyla serbest hale geldi. O zaman şiirin serbest hale gelmesinin üç aşamada olduğunu bilmeniz gerekiyor. Birinci aşama Tevfik Fikret'le başlar. Tevfik Fikret. Tevfik Fikret e, müstezatı serbest hale getirerek şiirde serbest tavrı ilk oluşturan, ilk adımı atan kişidir. İkincisi ise Nazım Hikmet'tir arkadaşlar. Nazım Hikmet. Nazım Hikmet de şiirden ölçüyü atarak e, bir adım daha atmışlar. İşte şiire son darbeyi de, üçüncü darbeyi de Orhan Veli vurmuştur. Orhan Veli e, Kanık ve Orhan Veli Kanık da hem ölçüyü atmış, hem redif kafiyeyi atmış, hem söz sanatını atmış, hem şairaneli atmış ve şiiri serbest hale gelmiş. O zaman bazı sorularda böyle gelir. E, şiirin serbest hale gelmesinde ön ayak olanlar kimlerdi dediğimizde Tevfik Fikret, Nazım Hikmet ve Orhan Veli Kanık dememiz gerekiyor. Bu da not olarak aklınızda arkadaşlar bulunmasında fayda var. Şiirde şairaneliği, mecazlı söyleyiş ve sanatları kabul etmediler.
Süslü sanatlı dile karşı çıkıp sokağın diliyle şiir yazdılar. Evet, burası da bizim için önemli işte. Sokağın diliyle, sokaktaki Ahmet Ağa'nın, Mehmet Ağa'nın, e, sokaktaki e, bekçinin diliyle şiir yazdılar. Sokak diliyle şiir yazdılar ki ana noktalarından, çok önemli noktalarından bir tanesi. Şiirde o güne kadar işlenmeyen konuları ele aldılar. Evet, yani mesela Orhan Veli'nin e, delikli şiiri var, e, pireli şiiri var. Yani delikle, gömleğindeki delikle, pireyle şiirleri var. E, ya da Nasır şiiri var, Lağım şiiri var. Yani o güne kadar hiç ele alınmayan, sıradan çok basit gördüğümüz konular garipçilerde direkt şiire dönüşebilmiş. Evet, konunun bayağısı yoktur ancak işte işte bayağı vardır düşünmüşler. Konu sınırlamasını getir, ortadan kaldırmışlar. Halk deyişlerinden yararlandılar, toplumsal yergiye yer verdi ama eleştiri. Yani garipçilerin hemen hemen her şiirinin altında bir toplumsal eleştiri vardır, bir ironi vardır. Bakın burası çok anahtar kelimeleri de budur. E, ironi yani bir nevi eleştiri demek. Böyle alttan alta eleştiri, direkt değil de alttan alta eleştiri demek. İroni demek ki yine e, espri anahtar kavramlarıdır ya da mizah da diyebiliriz bunlara. Şiirlerini e, espriyle, ironiyle, mizahla yoğurarak toplumsal bir yergiye yer veriyorlar. Sanatı toplum için yapıyorlar çünkü basit bir dil kullanıyorlar. Şiirin resim ve müzik gibi diğer sanatların desteğine ihtiyacı yoktur. Bakın bu kalıp ifade de sorularda karşımıza çok çıkar. Düşüncesiyle şiirdeki resimselliğe, müzikaliteye karşı çıktılar. Otomatikman o zaman parnasizm ve sembolizme de karşı çıkmış oluyorlar zaten. Sıradan insanın, insanı şiire taşıyarak küçük adamın şiirini yazdılar. Yani küçük adamın. Mesela Orhan Veli Kanık Nasır'dan ölmüş, bak Nasır'dan ölmüş bir hamallık yapan Süleyman Efendi diye birisi var. Bu ölüyor, ardından bir mersiye niteliğinde şiir yazıyor. Ee, bakın yani yazık oldu Süleyman Efendi diye Nasır'dan ölmüş bir adama. Normalde mersiye kimin için yazılır divan edebiyatında? Sultanlar için, yüksek zümrede olan insanlar için yazarken hem divan edebiyatını eleştirmiş hem de sıradan insanın da mersiye yazılacağını göstermiş. Sıradan insanın, küçük adamın şiirini yazdılar. Bu da önemli. Küçük adam dedi halk, halkın içindeki sıradan insanlar. Şiirde ironiyi eski şiire karşı silah olarak kullandılar. Eski şiir dediğimiz divan edebiyatını çoğu şiirinde alaycı bir dille, alay ederek arkadaşlar ele almışlardır. Yine bu da onların önemli özelliklerinden birisiymiş. Evet, Orhan Veli Kanık otuz altı yıl yaşamış. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz elli yılları arasında yaşamış. Modern Türk şiirinin kurucularından kabul edilir. Evet, çünkü ölçüyü atmak, uyağı atmak, şairaneliği atmak yeni bir hareketin dönüm noktası olmuş. O zaman modern Türk şiirinin de kurucusu olmuş. Bugün de Orhan Veli'nin şiirden atmak istediği bu yapı e, bugün de hala sanatçıların kullandığı bir özellik.
Garip kitabın ön sözünü yazdı. Bakın lütfen arkadaşlar buna da dikkat edin. Bakın sorularda e, garipçiler sorularının çoğunda bu ibareyi görürsünüz. Garip şiirinin ön sözünü yazdı diye ya Melih Cevdet'e ya Oktay Rıfat'a verirler. Bu da bizim için yine önemli özelliklerden birisi. Yaprak adlı yirmi sekiz sayılık bir dergi çıkartmıştır. Bu da yine karşımıza çokça çıkacak önemli bir dergidir. İyi bilmemiz lazım. Yine onun önemli eserler, bir özelliklerinden birisi garipçileri aslında Türk şiirine tanıtan, e, gündem olmasını sağlayan kişi Yaşar Nabi Nayır'dır. Çünkü Yaşar Nabi Nayır Varlık dergisinde bu üçlü şaire e, kapılarını açmış, onlara ilk şiirlerini Varlık dergisinde yazdırmıştır. Hatta bir de Nurullah Ataş da bunlara bir destek verince Garipçilerin ismi daha da çok duyulmuş. O zaman Varlık dergisinde ölçülü şiirlerinde, bakın burası bizim için önemli, Mehmet Ali Sel takma adını kullanmıştır. Evet, ilk şiirlerinde Orhan Veli şey, ölçüyü çok iyi bilir, aruzu da çok iyi bilir, heceyi de çok iyi bilir ama bilerek baş kaldırmışlardır onlara. Bunu da söyleyelim. Demek ki Mehmet Ali Sel takma adını kullanmış, iyi bilmemiz gerekiyor. Ee, çok önemli bir özelliktir bu. Ee, Mehmet Ali Sel'i. Bakın nasır, cımbız, kunduracı, lağımcı her türden sözcüğe şiirlerinde yer vermiştir. Toplumcu şiire karşı olduklarını da bilmemiz gerekiyor. Çünkü toplumcu şiirde bir ideoloji var. E, bu ideolojiye karşıdır bunlar. Öz şiire ölçü kullandıkları için ve geleneksel şiire karşı çıktılar. Geleneksel dediğimiz işte dörtlüğü olan, ölçüsü olan o şiirlere hepsine tepki, tepki göstermiş arkadaşlar. Çevirileri var. İşte La Fontaine'den e, Fabullar çevirisi yapmış ki önemlidir. Hikayeler yazmış ama o hikayelerini kitap haline getirememiş. Yine denemeler yazmış, yapmış ki şu e, sanat ve edebiyat dünyamız bildiğimiz dağ denize doğru onun e, önemli deneme kitaplarıdır. E, şu ünlü şiirlerini çok iyi ama çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın Kitab-ı Sengi Mezar sürekli karşımıza çıkacak çok önemli bir şiirdir. Az önce de söyledim zaten bunu. Kitab-ı Sengi Mezar e, divan şiirinin mersiyesine karşıdır. Süleyman Efendi, yazık oldu Süleyman Efendi'ye de baş, e, diye başlar. Ve bunu da not almanız lazım. Bu şiir nereden alınmış diye sorarlar. Yazık oldu Süleyman Efendi. Süleyman Efendi Nasır'dan ölen bir hamal. Bunun ölmesi üzerine yazmış olduğu bir mersiye. Tabi divan şiiri eleştirisi şeklinde. Altındağ, Galata Köprüsü, Pireli şiir, Delikli şiir, İstanbul Türküsü anlatamıyorum. Ee, en beğenilen şiirleridir. Mutlaka çok iyi ama çok iyi arkadaşlar bilmemiz gerekiyor.
Tramvay bekçisi Rıza'ya, İşkembeci Nuri Usta'ya, Bekçi Tahir Ağa'ya şiir yazarım diyerek şiirin yönünü değiştirmiştir. Sıradan insanı direkt şiire taşımıştır. Yine çok önemli. Nasrettin Hoca fıkralarını şey, şiir haline getirmiştir. Bu da karşınıza çok çıkacak. Nasrettin Hoca fıkralarını şiir haline getirmiş. La Fontaine'den şiir çevirileri yapmış. Hikayeler yazmış ama hikayelerini kitap haline getirememiş. Denemeler yapmış. Sanat ve edebiyat dünyamız bildiğimiz dal denize doğru ve yine en önemlisi bizim şair olduğu için e, garip, vazgeçemediğim destan gibi yenisi ve karşı adımız gibi yine bilmemiz gereken e, Orhan Veli e, şiir kitaplarıdır arkadaşlar. Evet, bunları mutlaka ama mutlaka Orhan Veli Kanık'tan arkadaşlar bilmek zorundayız. Geldik Melih Cevdet Anday'a. Ee, şimdi Orhan Veli Kanık e, vefat ettikten sonra e, Melih Cevdet'le Oktay Rıfat Garip şiirine çok sadık kalmadılar. E, yani onlar şairaneli dışlamadılar e, Orhan Veli'den sonrakiler. Garip şiirine çok fazla bağlı kalmadı. Şairaneli ve musikiyi dışlamadı. Geleneksel şiirden yararlandı. Evet, bu aynısı e, Melih Cevdet'ten sonra Oktay Rıfat'ta da aynısını görüyoruz. bin dokuz yüz kırk altıdan sonra sosyal konulara yöneldi. Mitolojiye çok sık yer verdi. İşte anahtar kelimelerinden bir tanesi budur. Yani siz bir soruda şiirlerinde mitolojiyi çok kullanıyor derseniz, işte diye bir ifade görürseniz o bizi her zaman Melih Cevdet'e götürecek. Bakın anahtar kelimesidir. Melih Cevdet sorularının çoğunda arkadaşlar bu mitoloji kelimesini görürsünüz. Ne Orhan Veli'de bu vardır, ne Oktay Rıfat'ta vardır. O zaman bu mitoloji anahtar kelimesiymiş. İyi bilmemiz gerekiyor. Şiirlerinde aklın egemenliğini, güzel günlerin özlemini dile getirir. Söz oyunlarından arınmış yarım bir dil kullandı. Yine burada garibin özelliği. Düz yazılarında ise şiirsel, esprili, özlü bir dil tercih etti ve çok türde eser yazdı. Hem fıkra, makale, gezi, roman, tiyatro, şiirler yazdı. Ama bizim için şu üç türü önemlidir ve bunlardan adımız gibi bilmemiz gereken eserleri var. Rahatı kaçan ağaç mutlaka bilmemiz gerekiyor. Telgrafhane sü- sürekli karşımıza e, gelecek. Tanıdık dünya, e, kolları bağlı Odysseus çok önemli. Zaten rahatı kaçan ağaç, e, kolları bağlı Odysseus, teknenin ölümü üç önemli eseridir. Çok önemlidir. Göçebe denizin üstünde mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ölümsüzlük ardında Gılgamış. Evet, bunlar onun ana eserleridir. Rahatı kaçan ağaç, telgrafhane, tanıdık dünya, kolları bağlı Odysseus, Göçebe denizin üstünde, teknenin ölümü, ölümsüzlük ardında Gılgamış mutlaka ama mutlaka iyi bilmeniz gerekiyor.
Yine romanlar yazmış. Romanlarında Kurtuluş Savaşı'na da değinmiş. Mesela Gizli Emir, İsa'nın Güncesi'nde olduğu gibi. Mutlaka bilmemiz lazım. Gizli Emir, İsa'nın Güncesi, Aylaklar, Meryen gibi. Raziye, Yağmurlu Sokak. Bakın Yağmurlu Sokak'ı bir toplumcu sanatçıyla yazmıştı. Arif Damar'la birlikte yazmıştı ki Amir Arif Damar'ı anlatırken de dedim ki Melih Cevdet'i anlatırken de söyleyeceğim demiştim. Arif Damar'la yazdı. Tiyatroları absürt tiyatronun çok önemli isimleridir. Mutlaka bilmemiz gerekenler var. İçeridekiler, Ölümsüzler, sonra Dikkat Köpek var, Ölüler Konuşmak İster e, ve Müfettişler ve en önemlisi de şu, Mikado'nun Çöpleri çok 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 önemlidir. E, bu tiyatro edebiyatımızda absürt tiyatronun önemli örneklerinden birisi kabul edilir. E, tiyatroda karakterin isimleri geçmesi sadece erkek ve kadın diye geçer. E, gecenin bir vakti küçük bir çocuğuyla dışarıya atılmış bir kadınla e, bir eğlence merkezinden gelen bir erkeğin karşılaşması ve erkeğin dışarıya atılmış o kadın ve çocuğun evine alıp sabaha kadar konuşması üzerine e, bina edilmiş e, bir absürt tiyatrodur. Mutlaka ama mutlaka Melih Cevdet Anday'dan bilmeniz gerekiyor. Çözeceğiniz her soru bankasında bu Mikado'nun çöpleri hem karşınıza çıkacak hem de özetleriyle karşılaşacaksınız. Evet, Oktay Rıfat Horozcu Garipçilerin üçüncü önemli ismidir. Dediğimiz gibi Nazım Hikmet'in de kuzenidir. Bir süre sonra Nazım Hikmet'in o şiir anlayışına kayacak zaten. Başlangıçta yeni bir hayat hava içinde güçlü aşk şiirleri, toplumcu sanat ilkesinden hareketle halk deyimleri ve söyleyişlerinden, masal ve tekerlemelerden faydalan. Bu da bunun anahtar kelimesidir arkadaşlar. Eğer bir garipçilerin seçenekte gördüğünüzde masal ve tekerlemelerden faydalanıyor diye ki soruların çoğunda gelir e, ve ona Oktay Rıfat'a gitmemiz lazım. Başarılı taşlamalar, sosyal şiirler yazdı. E, yine çok önemli bir yönü vardır. Garipçilerden sonra anlamsız şiirin odak noktası olan ki gelecek hafta onun üzerinde de duracağız. İkinci yeni denen bir gruba katılıyor daha sonra. Perçemli Sokak adlı kitabıyla birlikte şiir anlayışında büyük değişiklikler yaptı. İkinci şiir, yeni şiirine e, katıldı. Bazen Oktay Rıfat'ı ikinci yeniciler içinde görürsünüz. O da yanlış değil. İkinci, ne demek ikinci yeni şiiri? Anlamsız. Mesela bir tane bu kitaptan örnek vereyim. Telgraf tellerinde gemi leşleri. Mesela bir dizi. Yani telgraf tellerinde nasıl gemi leşleri olur? İşte alışılmamış bağdaştırmaların çok kullanıldığı, garip garip benzetmelerin olduğu o şiir anlayışına ileride biz ikinci yeni diyeceğiz. İşte basit sıradan bir şiirden dikkat edin anlaşılmaz bir şiire kaymış Oktay Rıfat Horozcu.
Gücünü şaşırtıcı buluşlardan, alay ve yergilerden alan şiirler yine kalem aldı. Oktay Rıfat sürekli yer değiştirmiştir. Mesela işte garipçiler olmuş. Daha sonra bin dokuz yüz altmışlarda arkadaşlar toplumculuğa kaymış. Bir süre sonra halk şiirine kaymış. Yani hemen hemen çoğu dönemde fikir değiştirmiş bir kişiliktir. Bunu da bilmeniz lazım. Ama onun için en önemlisi işte bu dediğimiz gibi ikinci yeniye kayan bu özellik, masal ve tekerlemelerden faydalanma, gücünü şaşırtıcı buluşlardan, alay ve yergilerden alan şiirleri bilmemiz lazım. Bunun içinde adımız gibi bilmemiz gereken şiirler var. Güzellemeyi mutlaka bilmemiz lazım. Yaşayıp ölmek bizim için önemli. Çobanıl şiirler, aşk ve avarilik üzerine şiirler, Aşık Merdiveni, Perçemli Sokak, Aşağı Yukarı Elleri Var Özgürlüğün, mutlaka ama mutlaka Oktay Rıfat'tan bilmemiz lazım. Tiyatroları da önemli. Atlar ve Filler, Yağmur Sıkıntısı onun ödüllü tiyatrosudur. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Çil, Çil, Çil Horoz mutlaka ama mutlaka bileceğiz Oktay Rıfat Horozcu'dan. Yine romanları da karşımıza çok çıkacak. Bay Lear, Danaburnu, Bir Kadın Penceresinden de e, aynı e, Melih Cevdet Anday gibi bu da roman yazmış. Demek ki Garipçiler içinde tek roman yazmayan, tek tiyatro yazmayan isim Orhan Veli Kanık'tır. O da genç yaşta vefat ettiği için arkadaşlar.